Günaydın.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz? Neredeymiş varisler?
Biraz şehir dışında. İstersen sürpriz olsun, uyar mı sana?
Bu ara sürprizlere bayağı bir doydum. Olsun bakalım. Daha ne kadar gideceğiz?
Biraz daha yolumuz var avukat hanım.
Sen kaçırıyor musun yoksa beni? Teşekkür ederim bu arada hediye için. Çok anlamlı, çok güzel bir hediyeydi. Ne bileyim. Bir de iyi geldi birinin bana inanıyor olması.
Sen kendine inanmıyor musun?
Biraz kenara çekelim mi?
Tabii.
Ne güzelmiş buralar.
Sen daha güzelsin.
Avukatınız olduğumu unutuyorsunuz Kemal Bey.
Ben buralarda bir adliye falan göremiyorum.
Ben seninle romantik bir gezi olsun diye gelmedim buraya Kemal. Söylediklerim hala geçerli. Sadece
Sadece
annemin çiçeği biraz fazla dağıttı beni. Kimseyle de konuşamıyorum halam üzülecek diye. Zeren zaten karıştı kafası iyice.
benimle konuşmak ister misin?
Sen anneni ne zaman kaybettin? Yani biliyorum çok zaman oldu demiştin ama hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Evet.
Nasıl biriydi?
Gittiğin okulun kıymetini bil oğlum. Manastır Askeri İdadisi. Umuyorum ki Osmanlı yurdunun medarı iftiharı olacak askerleri yetiştirecek. Sen de onlardan biri olarak ailemizin göğsünü kabartacaksın.
Bu babanın saati. Şehit düştüğü esnada dahi cebindeydi. Artık senin oğlum. Koy cebine. Bize sık sık mektup yaz. Ben senden haber alamazsam kahrolurum.
Yazarım tabii. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun anneciğim.
Helal olsun. Ablacığım. Yolun açık olsun.
Çok mert bir kadındı annem. Bir tarafı tam bir Anadolu kadını, diğer tarafı da tam bir İstanbul hanımefendisiydi. Babam öldükten sonra bütün zorluklara rağmen bir gün bile of demeden bizi büyüttü. Ağzından bir gün bile kötü bir söz duymadım.
Nasıl kaybettin onu? Hasta falan mıydı?
Muazzez Hanım Anadolu'ya erzak ve silah yollatırmış. Nasıl olduysa İngiliz zabitler bunu duymuş. Evi basmışlar bir sabah. Tabii hanımın başı eğmemiş. Ben de mani olamadım beyim. İbret olsun diye vurdular hanımımı.
Kemal. Özelse anlatmak zorunda değilsin.
Annem hastaydı, biraz ani kaybettik. Gidelim mi artık?
Olur. Nerededir bu varisler?
Köyün içine doğru gideceğiz.
Hadi bakalım. Sence ikna edebilecek miyiz?
İkna etme meselesi sizde avukat hanım. Ben karışmam o işlere.
Doğru dedin.
Heh, burası. Buyurun.
Mert. Ah. Ne varmış burada böyle? Uf, güzelim.
Buyurun.
Merhaba, kusura bakmayın rahatsız ettik. Biz Orhan Bey'e bakıyoruz ama.
Orhan Bey, kendisi bu evin eski sahibi. Birkaç senedir burada yaşamıyor.
Ne yapacağız?
Kendisi bu köydendir. Balık mevsimi geldiği için bir ihtimal balığa çıkmış olabilir.
Nasıl bulabiliriz peki?
O kadar iyi tanımıyorum maalesef. Ama balıkçılar köyün diğer ucunda denize çıkarlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler. Köyün diğer ucu diyor, nasıl bulacağız? Yok mu bu adamın numarası falan kesin?
Bence söylediği yere bir bakalım. Yani bu kadar kolay vazgeçmeyeceksiniz herhalde avukat hanım.
Ben vazgeçmedim zaten de. Ay ben yalnız çocukluğumdan beri binmedim. <laughs> Unutmuşumdur kesin.
Bisiklete binmek öyle unutulmaz. Hadi başla sen, gerisi gelir.
Dur. Ay! <laughs> Tamam, haklıymışsın.
<laughs> Bravo. Bak ne güzel kullanıyorsun işte. Zaten bütün mesele ilk pedalı çevirmek. Sonrası kolay.
Halam da öyle öğretmişti biliyor musun?
Hadi bakalım tatlım, ilk pedalı çevir, gerisi gelecek. Bak elini bırakmıyorum, söz. Aferin.
Süreyya Hanım.
Harika, sen bekle, ben geliyorum. Teşekkürler.
Hala bak.
Tatlım, aferin, çok güzel.
O mektup kimden hala?
Önemli değil. Ben hemen geliyorum.
Beyefendiye soralım mı? Pardon. Biz Orhan Bey'e bakıyoruz ama.
Orhan mı? Armatör Orhan mı?
Ha evet.
Orhan köyü terk edeli birkaç sene oldu. Güney'e yerleşti.
Tamam, teşekkürler. Sen biliyordun. Kemal, niye getirdin sen beni buraya?
Bildiğimi nereden çıkardın?
Yüzünde hiçbir şaşkınlık ifadesi yok ya, belki oradan.
Hava bozacak, gidelim mi? Hadi.
Eğer beni buraya getirdiysen neden olduğunu da söylemek zorundasın sanki.
Bence biraz uzaklaşmaya ihtiyacım vardı. İyi gelir diye düşündüm, o yüzden getirdim.
Sen de mi Kemal? Sen de mi benim adıma kararlar almaya başladın? Hı? Sorsaydın.
Gelir miydin o zaman?
Gelmezdim.
Tamam, haklısın, hadi gidelim.
Tamam dur. Acıktım ben. Bir şeyler yiyelim. Hazır gelmişken öyle gideriz.
Plan suya düştü paşam. Dikkatli olun.